Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Silver Slugger.
2 numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk sıralarda yer alması, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor.
Unlimited Potential.
1 numara, geçmişteki dereceleriyle dikkat çeken bu at, özellikle son yarışında gösterdiği performansla öne çıkıyor.
Remarkably.
8 numara, istikrarlı bir performansa sahip olan bu at, son yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti.
Antonio of Venice.
6 numara, yarış pistinde gösterdiği performans ve jokeyinin tecrübesi, bu atın kazanma şansını artırıyor.
Rookie Card.
10 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve mesafe avantajı da önemli bir faktör.
Mayday Ready.
2 numara, MD Ready, son yarışlarında gösterdiği üstün performansla dikkat çekiyor ve istikrarlı bir şekilde birincilik elde etti.
Laurelin.
8 numara, Laurelin, Jockey ile uyumlu bir şekilde yarışıyor ve mesafe konusunda da avantajlı bir konumda.
Nitrogen.
6 numara, Nitrogen, son yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti ve bu da onun güvenilir bir seçenek olmasını sağlıyor.
Bessie Abbott.
3 numara, Bessieabbott, çıkış hızıyla öne çıkıyor ve bu da onu yarışın başında tutma potansiyeline sahip kılıyor.
Concrete Glory.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği 1 ve 2 derecelerle formunu koruduğunu kanıtladı.
Surveillance.
3 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son 6 yarışında sürekli olarak ilk 4 içinde yer alması, güvenilir bir seçenek olduğunu gösteriyor.
Book M. Dano.
5 numara, hızlı çıkış yapabilme yeteneği ile öne çıkıyor. Bu da onu mesafe boyunca avantajlı kılıyor.
Mulliken.
6 numara, son yarışlarında elde ettiği 1 dereceler, bu atın pistteki performansının oldukça güçlü olduğunu gösteriyor.
Fierceness.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu yarışta da öne çıkmasını sağlayabilir.
Raging Torrent.
5 numara, Jockey'nin deneyimi ve önceki yarışlardaki yüksek sıralamaları, bu atın kazanma şansını artırıyor.
Arshad.
3 numara, son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer alması, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor.
Ag Bullet.
9 numara, hızlı çıkış yapabilen bir at olması, mesafede avantaj sağlayabilir.
My Boy Prince.
4 numara, istikrarlı performansı ile dikkat çeken bu at, yarışın sürpriz ismi olabilir.
Think Big.
2 numara, Jockey'nin tecrübesi, bu atın yarışta daha iyi bir performans sergilemesine yardımcı olabilir.
Arzak.
5 numara, geçmişteki dereceleri, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve iyi bir sonuç alabilir.
Zulu Kingdom.
1 numara, son yarışlarında sürekli olarak birincilik elde etmesi, bu atın formunun oldukça yüksek olduğunu gösteriyor.
Tom S. Magic.
5 numara, önceki yarışlarda gösterdiği performans, bu mesafede de etkili olabileceğini düşündürüyor.
States Rights.
3 numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve yarışta dikkat çekebilir.
Flying Mohawk.
4 numara, çıkış hızı ve pistteki performansı, bu atın yarışta öne çıkmasını sağlayabilir.
M.I. Bago.
7 numara, geçmişteki dereceleri, bu atın yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor.
Macho Music.
3 numara, MACHOMUSIC. Önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve son 3 yarışında birincilik elde etti.
Citizen Bull.
5 numara, CITIZENBULL. Son yarışlarında istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti ve bu da ona avantaj sağlıyor.
Big Truzz.
1 numara, BIGTROZZ, son iki yarışında ilk iki sırada yer alarak formunu koruduğunu gösterdi.
Patch Adams.
4 numara, PATCH Adams, son yarışında birincilik elde ederek formda olduğunu kanıtladı ve bu mesafede iyi bir performans sergileyebilir.
Chancer McPatrick.
10 numara, CHANCERMCPATRICK. Önceki yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti ve bu da ona güven veriyor.
Carson S. Run.
4 numara, son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer alması, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor.
Integration.
2 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın önceki dereceleri, bu yarışta iyi bir performans sergileme potansiyelini artırıyor.
Deterministic.
5 numara, mesafe ve pist koşullarına uyum sağlaması, bu atın yarışta avantajlı olabileceğini gösteriyor.
Spirit of St. Louis.
6 numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı, bu atın güvenilir bir seçenek olduğunu ortaya koyuyor.
Rodriguez.
3 numara, son yarışlarında sürekli ilk 3'te yer alması, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor.
Journalism.
7 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son derece tutarlı performansı, bu yarışta öne çıkmasını sağlıyor.
Sovereignty.
2 numara, geçmişteki dereceleri, bu atın mesafeyi rahatlıkla kaldırabileceğini gösteriyor.
Uncaged.
4 numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve pistteki performansı dikkat çekici.